Söze şöyle başlayabilirim aslında. Her insan biricik ve yaşadığı bu acıya karşı verdiği tepkiler de biricik ve ona özel, kişiye özel. Tabii ki yogayı, meditasyonu bu tür durumlarda kendimize dönmek, beden farkındalığını ilerletmek için kullanıyoruz. Ama kişiye özel bir yoga veya meditasyon tekniği var mı derseniz böyle bir şey tabii ki reçete edilemez. Daha çok, e, kişiyi regüle eden şey bir başkasında sarsıntıya sebep olabilir. O kişiyi iyi dinlemek, iyi anlamak ve ona göre pratik yaptığımız müddetçe tabii ki bu şekilde destek vermek mümkün. Çünkü, e, bu tür duygular, durumlar bedende, iç organlarda, işte boyunda, göğüs kafesinde sıkışmalarla birlikte aslında bedende de izler bırakıyor. Biz fizyoterapist ve yoga eğitmeni olan kişiler bedene bu şekilde yaklaşıp kişilere destek vermeyi deniyoruz. Tabii ki kaygıyı azaltır kesinlikle, işte acıları dindirir gibi bir şey yok ama kişinin kendine dönmesi, sadece nefesini fark etmesi bile, nefes aldığını fark etmesi bile aslında çok destekleyici. Tabii ki bu alanda destek vermek mümkün diyebilirim.